Merhabalar, ben Mehmet Kaan Yanıkan. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde Elektrik Elektronik Mühendisliği 1. sınıf öğrencisiyim. ODTÜ IEEE topluluğunda güç ve enerji alt koluna üyeyim ve projenin kaptanıyım. Projemiz yükselen enerji maliyetleri ve fosil yakıt kullanımının artmasına karşı Türkiye'nin enerji üretimini desteklemek için yapılmıştır. Projemiz özetle metro tünellerinde piston etkisiyle oluşan rüzgarın enerjiye çevrilmesi üzerinedir. Amacımız halkımız ve belediyelerimizi rahatlatmak ve enerji üretim bandına destek olmaktır.
Merhaba, ben Berin Tuna Batur. ODTÜ Elektrik Elektronik Mühendisliği 1. sınıf öğrencisiyim. ODTÜ IEEE Güç ve Enerji alt kolunda aktif üyeyim. Bu projemizde metro tünellerine yerleştirilecek olan türbinler kapalı ortamda olacağından hava olumsuzluklarından daha az etkilenecek ve daha az enerji kaybı yaşanacaktır. Bu sayede yerli ve milli kaynaklarımızla ülke içinde üretilecek ve tüketilecek bir enerji sağlamayı hedefliyoruz.
Merhaba, ben Elif Korkmaz. ODTÜ Elektrik Elektronik Bölümü hazırlık sınıfı öğrencisiyim. IEEE topluluğu Güç ve Enerji Alt Birimi aktif üyesiyim. Projemizde hedef kitle, raylı sistem sorumlu idari birimleri ve bu sistemleri günlük hayatta kullanan insanlardır.
Merhabalar, ben Esma Duman. ODTÜ Elektrik Elektronik Mühendisliği 1. sınıf öğrencisiyim. ODTÜ IEEE'nin Güç ve Enerji alt kolunda aktif üyeyim. Projemizin görsellik ve anlaşılabilirliğini artırmak için akışkanlar mekaniği analiz programları ve bilgisayar tabanlı simülasyonlardan faydalanacağız. Projemize uygun rüzgar türbinlerini belirleyerek üretilecek enerjinin yakın istasyonlara aktarılmasını sağlayacağız.